Heh, tamam kalktım. Tamam. Tamam. Abi sakin. Yasakmış, orada konuşalım. Ya da izin alın abi. Dur, iyiyim. Evet, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldım. Çok pişmanım. Yani topluma kötü örnek olduysam Allah beni affetsin. Bu kumar belası hala başıma işler açıyor. Nasıl bir illetse bu? Herkesten özür diliyorum. Eğer millete hakikaten kötü örnek olduysam
Telefonu biraz indir.
Allah kahretsin yani. Bir şey diyemiyorum abi. Ama işte bak, evimi barkımı aldı, paramı aldı, evliliğimi aldı, sağlığımı aldı. Bir de adliyeye düşürdü. Yani bu kumarı daha nasıl kötüleyeceğiz, nasıl millete nasıl anlatacağız bu işi bilmiyorum. Abi bilinçsizce oldu. Beni otel açılışına davet ettiler. Gittim Malta adasına. Restoran açılıyor diye. Orada katakulleye gelip cep telefonundan oyunu çektiler. Orada oyuna geldik yani. Bir şey de diyemezsin gurbette. Yani Malta'da kaldıktan sonra bir şey diyemedim. Hatta maç açıktı. Serdar Bey skor ne olur diye bana soruyor. Ben üst alt ne olur onlardan anlamıyorum. Anlamam. Yani pişmanım, üzgünüm abi. Yani herkes kumarbaz olmuş. Herkes. En az 50 milyon kumarbaz var. Bırakmazsanız hepinizin başına böyle şeyler gelecek. Bırakın abi şu işi. Bu yani.
Peki ev hapsi mi yoksa?
Bilmiyorum abi.
Adli kontrol.
Kontrol olacakmışım. Ya inşallah konserleri etkilemez.
Mehmet Ali Bey'den haberiniz var mı peki şu anki durumuyla ilgili?
Bir daha söyle.
Mehmet Ali Erbil ile ilgili hani bilginiz var mı?
O da aynı abi, benimleydi Malta'da. Onun da aynı bilgisi yokken her şey oldu. Onun suçu yok yani. Ama abi hukuk yani. Onlar daha iyi bilir. Bu kadar abi, başka bir şey yoksa.
Teşekkürler.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi. Sağ ol abi. Tamam, taksiye bineyim, bir şey olmaz. Ne var?